Arkadaşlar merhaba. Bugün de enerji fuarında Tumri yani e, yerli üretim rüzgar türbünü standındayız.
Şu etrafındaki boğazın
E, buradaki ürünümüz gördüğünüz gibi iki bin beş yüz wattlık bir rüzgar türbünü.
metre bir çap e, boğaz var burada.
Yani ortalama saatte iki bin beş yüz watt'a kadar enerji üretebilmekte. Tabii bu maksimum e, araçların kadranı gibi düşünün. Araçlar yüz seksen ama tabii ki her zaman yüz seksen üretmiyor. yüz yirmi yüz otuz standarta giriyor. Bu sistemlerde öyle düşünebilirsiniz. E, Burada da şarj kontrol cihazlarımız mevcut. Ee, bu cihaz gördüğünüz gibi burada rüzgar türbünün üç faz girişi var. Batarya girişleri var. Burada da gördüğümüz gibi e, frenleme olayı. Frenleme nedir? E, rüzgar çok hızlı estiği zamanlarda rüzgar türbünün kanatlarının kırılmaması için manuel olarak buradan kapatıyoruz. Rüzgar türbününe zarar gelmiyor. Veyahut da e, zaten cihaz içerisinde kendi otomatik olarak kontrol devresi var.
Varsa öyle bir alternatör ihtiyacı, onunla ilgili de kartımızı vereyim.
Ama çok rüzgarlı durumlarda işi garantiye almak istiyorsanız manuel olarak da buradan kapatabiliyoruz. Ee, buradaki türbünümüz de biraz daha küçük, altı yüz wattlık bir türbün. Ama çok tatlılar ya. Çok çevirmeyelim, zarar vermesin sağa sola. Ee, buradaki de beş yüz wattlık bir türbünümüz. Yani ortalama beş bin watt'a kadar enerji üretebilmekte. Gördüğünüz gibi e, baş kısmı rüzgara göre kendisi şekil alabilmektedir. Bunlar da kanatlarımız. beş tane kanatçık mevcut. Boyu da ortalama şöyle bakarsak e, bir otuz gibi falan beş bin wattlık olanın. iki bin beş yüz wattlık. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi arka kuyruk sayesinde rüzgarı e, daha iyi alıyor ve daha fazla enerji üretebilmek için yönünü kendisi belirleyebiliyor. Buradaki de invertörümüz da on-grid, yani e, akü sistemi olmadan rüzgar enerjisinden gelen elektriği şebekeye, yani evinize veriyor. Eksik kalan kısım olduğu zaman da şebekeden tekrardan eksik kalan kısmını tamamlayabiliyorsunuz. Bu da iki bin watt'a kadar elektrik ihtiyacınızı karşılayabiliyor rüzgar durumuna göre. Ne yazık ki gelen zamlardan sonra insanlar ister istemez alternatif enerji sistemlerine yöneliyor, mecbur kalıyor. Ee, biz tabii işe sadece ekonomik boyuttan bakıyoruz ama Avrupa'daki insanlar temiz olduğu için, dünyaya zarar vermediği için bu sistemleri tercih etmekte.